iki bin yirmi ikide Ataşehir'de verdiği konserinde İmam Hatip Liselilere yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçundan hakkında başlatılan soruşturma kapsamında adliyeye çıkarılan Gülşen, geçtiğimiz perşembe akşamı tutuklanmıştı. Ünlü şarkıcının avukatı Emek Emre tarafından İstanbul Nöbetçi Asliye Ceza Mahkemesi'ne gönderilmek üzere tutukluluğun kaldırılması talebiyle itiraz dilekçesi sunulmuştu. İtirazı üst mahkeme olan İstanbul yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi değerlendirdi. Şarkıcı Gülşen'in itirazını değerlendiren mahkeme tahliye kararı verdi. Gülşen cezasına ev hapsi şeklinde devam edecek. Gülşen saat on dört otuz sıralarında cezaevinden avukatı Emek Emre ile çıktı. Ünlü şarkıcı gazetecilerin sorularına yanıt vermeden kendisini bekleyen otomobile bindi. Gülşen Çolakoğlu'nun avukatı Emek Emre, Gülşen'in tutukluluk halinin sonlandırılmasından dolayı mutlu olduklarını ancak ev hapsinin kaldırılması için talepte bulunacaklarını belirtti.
Kısa bir açıklama yapmıştık. Burada da hemen söyleyeyim.
Gülşen'in eşi Ozan Çolakoğlu ise basın mensuplarına kısa ve net cevap vererek mutluyum dedi.
Şimdi geçen hafta Perşembe'den beri devam eden bir süreç var. Geçen hafta Perşembe sabahı adli kolluk personeli müvekkilimin evine gitmek suretiyle ifade vermesi gerektiğini bahsetmişti.
Gülşen Çolakoğlu otuz Nisan iki bin yirmi ikide Ataşehir'de bir konser sırasında İmam Hatip'te okumuş daha önce kendisi, sapıklığı oradan geliyor şeklindeki beyanda bulundu.
E, bu ifadeye alınma prosedürü esasen bakabilirsiniz. Bu benim kendi öznel kanaatim değil. E, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksan bir doksan ikinci maddelerindeki bir gözaltı prosedürü uygulandı.
Bunun üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yirmi dört Ağustos iki bin yirmi iki gecesi şarkıcı Gülşen Çolakoğlu hakkında İmam Hatip Liselilere yönelik sarf ettiği sözlerden dolayı halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçundan resmen soruşturma başlatıldığı ve polis tarafından hazır edilmesi talimatı verildiği açıklandı.
Bu gözaltı prosedürünün geçen hafta Perşembe'den beri biz hukuka uygun olmadığını söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Bakın bu gözaltı durumu ancak ve ancak bir suçüstü hali olması durumunda uygulanan bir prosedür. Ee, her ne kadar sarf edilen cümleler rahatsız edici de olsa e, Nisan iki bin yirmi iki sonu...
Kararı var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. E, biz bu konuyla alakalı adliyede kısa bir açıklama yapmıştık. Burada da hemen söyleyeyim. Şimdi geçen hafta Perşembe'den beri devam eden bir süreç var. Geçen hafta Perşembe sabahı adli kolluk personeli müvekkilimin evine gitmek suretiyle ifade vermesi gerekliliğini bahsetmişti. E, bu ifadeye alınma prosedürü esasen bakabilirsiniz. Bu benim kendi öznel kanaatim değil. E, Ceza Muhakemesi Kanunu'nun doksan bir doksan ikinci maddelerindeki bir gözaltı prosedürü uygulandı. Bu gözaltı prosedürünün <clears throat> geçen hafta Perşembe'den beri biz hukuka uygun olmadığını söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Bakın bu gözaltı durumu ancak ve ancak bir suçüstü hali olması durumunda uygulanan bir prosedür. Ee, her ne kadar sarf edilen cümleler rahatsız edici de olsa e, Nisan iki bin yirmi iki sonunda e, sarf edilen veya sarf edildiği iddia olunan e, kelimelerin yirmi beş Ağustos tarihinde e, bir gözaltı prosedürünün uygulanmasına matuf kullanılamayacağını biz belirttik. E, o itibarla müvekkil Perşembe bizim bu aksi yöndeki e, e, savunmalarımıza rağmen alındı, ifade verdi. İfadeden sonra tutuklandı hepinizin bildiği üzere.
Bu tutuklama prosedürü de yine e, usul ceza muhakemesi kanunumuzun yüzüncü maddesinde yazıyor. Yine merak edenler açıp bakabilir. Burada bir tutuklama yapılabilmesi için öncelikle şunu da söylemem lazım. Tutuklamaya sevk de Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıya bir maddesinde yapıldı. Bu tutuklamanın gerçekleşmesi için öncelikle bir kuvvetli ve somut suç şüphesi ihtiva eden delile ihtiyacımız var. Yani isnat edilen suçun gerçekleştiğine yönelik. Şimdi diyeceksiniz ki video kaydı var, bu sözü söylediği e, gayet duyuluyor. Bu somut ve yeterli delil değil mi? Esasen sarf edilen cümleler sevk maddesindeki suçun oluşturacak nitelikte olsaydı size katılırdım. Ve fakat müvekkilimin şu anda üç dört gündür cezaevinde yatmasına sebep olan Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz on altıya bir maddesindeki suçun oluşması için müvekkilin bir e, sarf etmiş olduğu cümlenin akabinde onun yanı sıra kanun koyucu şu şartı arıyor. Kamu güvenliğinde somut bir tehlike olmuş mu olmamış mı? Bu tehlike unsuru mevcut olmadığı için esasen biz suçun da oluşmadığını ve sadece biz değil e, ülkemizin bütün hukukçuları da üç aşağı beş yukarı bir iki istisna isim olmak e, dışında hemfikir oldular ve burada bu suçun oluşmadığı esasen kanun uyarınca çok açık.